TikTok ilginçmiş. Şimdi nereden nereye? Ülke öyle bir teoriyi ortaya attı ki boş koltuk teorisi. Yani koltuk boşken işlerin düzeliyor gibi olması durumu. Şimdi muhalefetin de dile getirdiği bir takım başka bakanlar var. Eğer insanlar kendi başlarına idare edebildiklerini görmeye başlarlarsa aman ha, bu boş koltuk teorisi mesela sağlıkta, mesela milli eğitimde günlerdir görmüyorum ortada Sayın Bakanı. Mesela tarımda bakanları önümüzdeki günlerde zorlayabilir. Ve şimdi AK Parti'de dün dedik ki retro yönetim dönemi, yani eski güçleri sahaya sürme dönemi. Nitekim göreceksiniz şimdi haberde de eski isimler pek çok kurumda ve AK Parti'nin içinde sahada.
Kabine değişikliği spekülasyonlarla ilgili içi boş. Ya Tayyip Erdoğan masa başı kalemşörlerin yazdıklarıyla amel etmez.
Siyaset kulisleri kabine değişikliği olacak mı sorusuyla çalkalanırken Erdoğan spekülasyon dedi, kapıyı kapattı. Ama iktidar kanadındaki hareketlilik, Berat Albayrak'ın istifası, eski bakanların yeniden kritik koltuklara atanmasıyla zirve yaptı.
Yani siz yazacaksınız, ben de onlarla muamele edeceğim. Böyle bir adım attığımızı gördünüz mü? Ya atmayız. Attıramazsınız bize. Yeni yönetim sistemimizde değişim gerekiyorsa bunun yerini ve zamanını milletin yetki verdiği Cumhurbaşkanı belirler.
Eski Bakan Naci Ağbal'ın Merkez Bankası Başkanlığı'na getirilmesi, Berat Albayrak'ın istifasıyla yine eski bakanlardan Lütfi Elvan'ın Hazine ve Maliye Bakanlığı koltuğuna oturması, İçişleri Eski Bakanı Dolmabahçe fotoğrafında da yer alan Efkan Ala'nın da AK Parti Dış İlişkiler Genel Başkan Yardımcılığına getirilmesiyle parti kulisleri hareketlendi. Erdoğan gelmeden önce bütün gözler bakanların üzerinde ve oturdukları sıralardaydı. Berat Albayrak'ın yerinde artık Lütfi Elvan vardı. Tebrikleri, taktikleri aldı. Erdoğan son birkaç gündür ekonomide yaşananları överken bakanlar arasındaki sohbet dikkat çekti.
Baz puana indi. Ülkemizin
Kulisler kabine revizyonu olacak mı? Yeni Cumhurbaşkanı yardımcıları atanacak mı? Bazı bakanlıklar bölünüp yeni atamalar yapılacak mı sorularıyla çalkalanırken Erdoğan konuştu, medyada yazılanları hedef aldı.
milletimizden işareti aldığımızda da hiç tereddüt etmeden gereğini yerine getiririz. Bunun dışındaki her türlü haber lafı güzaftan ibarettir ve bu millete de ihanettir.
Erdoğan'ın sözleri kabine revizyonu iddialarına noktayı koyacak mı merak konusu.